Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Oyun geliştirme derslerimize patlama ekleme konusuyla devam ediyoruz. Oyunumuzu ön izleme yaptığımız zaman uzay gemimizin ateş ettiğini, yukarıdan düşman uçaklarının, düşman gemilerinin geldiğini, bunları ateş ettiğimiz zaman düşman gemilerinin kaybolduğunu görebiliyoruz. Ama ben istiyorum ki mermim düşman gemisine çarptığı zaman düşman gemisinin olduğu yerde bir patlama efekti, bir animasyon oluştursun istiyorum. Bunun için öncelikle sahneme dönüyorum. Yeni bir nesne ekliyorum. Sprite nesnesi. Buna patlama sprite diyelim. Add animation diyorum. Add animation diyorum. Burada explosion yazdığınız zaman karşınıza patlama efekti geliyor. Biz buradan şu üçünü seçelim. Explosion 1, Explosion 2, sonra büyük patlama, sonra şöyle sis oluşsun. Bir oynatalım. Evet. Bir daha oynatalım. Bu şekilde bir animasyonumuz olsun. Patlama animasyonumuz. Patlama sprite'ı diye nesnelerimize eklemiş olduk. Daha sonra olaylara geliyoruz. Mermimizin düşman gemisiyle çarpıştığı duruma şöyle bir şey ekliyoruz. Add action diyoruz. Other actions, Object, Create an Object. Burada düşman gemimin olduğu yere bir patlama efekti ekleyeceğiz. O yüzden Object to Create patlama sprite'ı seçiyoruz. Sonra diyorum ki burası önemli. Düşman geminin bulunduğu X konumunda ve düşman geminin bulunduğu, düşman gemi sprite'ımın bulunduğu Y konumunda bunu oluştur. OK diyorum. Bir ön izleme yapalım.
Şuradan çalıştıralım oyunumuzu. Nasıl bir oyun elde ettik? Bunu bir görelim. Şuradan geliyorlar. Ateş ediyorum. Evet, patlamam oluştu. Dumanları kalıyor. Dumanları da yavaş yavaş ekrandan dışarıya doğru gönderelim. Hareket etsin. Evet, tam geminin ortasında patlamıyor gibi. Onu da ince ayarla ayarlayalım. Şöyle yapalım. Mesela eksi 15, eksi 15 diyorum. Bir daha oynatalım. Bu ayarları, ince ayarları siz oyununuza göre tasarlayabilirsiniz. Tekrar başlatalım. Gemim gitti. Evet, şimdi biraz daha ortalı oldu. Dumanların da ekranı terk etmesini istiyorum. O yüzden daha önce kullandığımız Add Force'u kullanacağım. Patlama sprite'ına Add Force diyorum. 90 derece. Biraz yavaş hareket etsin duman olduğu için. 130 piksel per second. Saniyede 130 piksel bir hareket verdiriyorum ve sürekli verdiriyorum. OK diyorum. Çalıştırıyorum. Bakalım patlamam istediğim gibi olacak mı? Dumanım istediğim gibi ekrandan uzaklaşacak mı? Evet, ateş ediyorum. Evet, oluşan duman da yavaş yavaş ekranı terk ediyor. Bu sayede gemileri vurduğum yerde istediğim animasyonu, burada patlama efektini kullandık. Patlama animasyonunu kullandık. Göstermiş oluyoruz. Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.